Adam. Pardon, biraz çekilir misiniz?
Sonra böyle bırakıyormuşuz. Evet, şimdi sıra Özgü'de mi?
Evet, şimdi kutsandın baba.
Yılmaz, elim ıslak, şu 0.5'e bassana, 0.5.
Oraya değil, oraya tükürmeyeceksin, oraya tükürmeyeceksin.
Devam devam. <laughs> Bitti mi? Hatun, sen yaptın mı?
Aynı şey, aynı şey.
Hadi Yıldız Naz'da sıra o zaman. Geç. Tokyo'dayız.
Waiting.
Shinto ritüeli galiba, öyle bir şey.
Bu bir nevi bir Japon abdesti gibi bir şey.
Evet, abdest ne demekmiş?
Abdest.
Suyla temas. Hadi kap. Farsçadan ab, su, dest, temas. Evet, önce bir elini. Evet.
Sağ falan açıyoruz.
Evet.
Ben burada suyu ağzıma almak istedim. Sonra
Hı. Bitti. Harika. Şöyle birazcık etrafta gösterelim, kapatalım. Bakın buradan da ciğerinize çekerseniz içiniz de arınıyormuş. Oh, ben dumandan aldım. Siz de almış kadar olmuşsunuz.
dumanı da soluyarak içimizi,
Ha.
İbadetinizi yerinize getirin arkadaş.
beynimizi temizliyoruz.
Getirdik.
Beynimizi canlandırıyoruz.
Atilla Bey'le. Evet.
Zihnimizi açıyoruz.
Böyle yaparız.
Evrende. Sizi
Böyle beni böyle fotoğraf çeksin o.
kutsuyorum. Ha?
Orada fotoğraf tuşu var ya.
Tamam. <laughs> Arındılar.
Değil mi?
Video çektim. Bitireyim videoyu. Şu neydi şunun adı?
Özgür, şey yapın, gidin, anlattılar mı size?
5 katlı.
Anlatın.
Önce solla.
Ya tabii tabii. Abdestimizi aldık. Kızım bunun adı neydi? 5 katlı. Bu Japonya'daki en yüksek ikinci. Neydi? Praganda mıydı? Öyle bir şeydi. Dur. Mesut Bey'e soralım.
Mesut Bey, şunun adı neydi?
Pagoda.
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 Pagoda, tamam. Dondurma adı gibi vallahi ya. Pagoda. En yüksek Japonya'daki 55 metre. Bu ikinci. Dördüncü de Aomori'deydi. O da 39 metreydi. Evet. Kendimi de göstereyim. Sonra kapatalım.